Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel efsane 10 numara videoyla karşınızdayım. Bugün Amentu ve Kefo'ya tepki vereceğiz.
Ayılana gazoz, bayılana ayran. Tanıyana foto, tanımasan yaylan. Yakalayamazsan bir dahaki bayram.
Amentu ile Kefo'yu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Son zamanlarda TikTok'u ele geçirdiler. Her attıkları kesit akım oluyor, patlıyor gidiyor. Yani kısacası ismini son zamanlarda duyuran iki isime tepki vereceğiz bugün. Çok beklenen Nerdeler Cano şarkısını dün akşam çıkardılar arkadaşlar klipli bir şekilde. Bugün ona tepki vereceğiz. Tepki kısmına geçmeden önce kardeşlerim alt taraftan videoyu beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bakın bu kadar emek veriyorum arkadaşlar. Bir abone olursanız efsane olur. Şarkı YouTube'da bir günde 45.000 dinlenmiş. Gerçekten Amentu ve Kefo'nun da sağlam bir kitlesi oluştu şarkılarını bekleyen.
Check, okay. Afrika drill, paprika stil. Gençliğim gider gelmez hiç geri. Yaptığın hatalar önemli değil. Renk katarlar sıkıntı değil.
Oğlum bu beat ne lan? Beat gerçekten efsane olmuş. Yapanların ellerine sağlık. Klip açısından da her geçen gün üstlerine katarak devam ediyorlar. Oryantal'ın klibi de güzeldi. Bu klip de güzele benziyor.
2004 model Amentu bak dostlar yılan ben tarantula. Gözler yalan ben doğrusuyla. İster kalsın yan usturayla. Durdursun durdurabilen varsa sustursun susturabilen. İşler dümenden olmasa dönmez neden hiçbirinizi yolunda görmem.
Durdursun durdurabilen varsa sustursun susturabilen. Ben bu bardan şöyle bir anlam çıkardım. Bizi bitirebilecek varsa buyursun gelsin demek istiyor. Güzel arkadaşlar, böyle iddialı konuşmaları severiz.
Kayra Uçak kardeşim selam. Takipçilerime de selam. Herkese bol şans.
Sordum kendine beş kere keke çok yordu beni bu keşkeler. Neden sordun mu kendine hiç bedel ödenmeden yazılmaz deftere. Bir ara kırdık kafayı bölden ama geçtik yine kestirmelerden.
Bak eski versiyonunda burada normalde nakarat giriyordu. Değiştirmişler şarkıyı.
Sen geçeceksin keke ta ileriden, Amentu büyüktür abilerden. Yap bir güzellik yapma tantana, abiler gider oldu bakkala. Önümden çektiler bir kapkara, sizin erkeklik sanki kaplama. Neredeler cano neredeler, açılsın artık perdeler. Bir tokat seni sendeler ama güçlendirir bizi darbeler.
Amentu ve Kefo'nun çok fazla hater'ı var, sevmeyeni var, böyle rap mi olur falan filan diyenler çok var arkadaşlar. Ama yiğidi öldür hakkını yeme, gerçekten bu sound işini, kafa sallatma işini yaptırıyorlar bence. Özellikle Amanoslar şarkısını ben çok seviyorum. Kefo kardeşim var mı ateşin? Siz de görüşlerinizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben açıkçası seviyorum. Şarkıları da güzel sarıyor, dinlenebilir bence.
Sokaklar ve de caddeler kovaladıklarımı reddeder. Maddeler ve de kahpeler kişiliğine göre fark eder.
Afrika drill paprika stil. Gençliğim gider gelmez hiç geri.
Şarkıda şu ana kadar gördüğüm sıkıntı mix mastering'de acayip bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani ses böyle bir garip geliyor bana. Yani mix mastering konusunda biraz daha şarkıyı bekletip geliştirmelerini isterdim.
Yaptığın hatalar önemli değil, renk katarlar sıkıntı değil. Reyhanı Texas orijinal ghetto, yaşantı harbi marjinal kefo. Çok ters soydum derlerdi kro, hala kro ama cepte var euro. Amcalar kovalar amacını bilmem, nah yakalarsın aracına binmem. Firar gezerken merkeze inmem, sorgu sualde ismini vermem.
Amcalar kovalar amacını bilmem, nah yakalarsın aracına bilmem. Bu kısım da TikTok'ta baya patlamıştı arkadaşlar. Kefo da baya yetenekli, patlayacak verse'ler yazabiliyor.
Kalite harbi, harbilerden düşmez babalar. Dillerden, develerden büyük, fillerden abiler büyük, abilerden. Düşeriz denk bir ara inşallah, abi de çek bir ara maşallah. Kalmaz yarın bakma bana, denk düşek teke inşallah.
Denk düşek keke inşallah. Şarkının başındaki gibi bize gücü yeten varsa gelsin demek istiyorlar bence.
Yaptım tatbikat, attın Taliban. Kardeşler akar, vücut barikat. Gangbaay mermi, dostlar tarikat. Geliyoruz piyasa dolcu gariban. Neredeler cano, neredeler? Bir tokat seni sendeler ama güçlendirir bizi darbeler. Sokaklar ve de caddeler kovaladıklarımı reddeder. Maddeler eden kahpeler, kişiliğine göre fark eder.
Bayağı hype şarkı arkadaşlar, benim hoşuma gitti. Konserlerde falan bayağı akarsın bu şarkıyla. Bu arada Amentu ile Kefo konserlerde başladı. Bayağı kişi de gidiyor yani. Konser görüntülerini buraya koyarım. Bayağı da eğleniyorlar konserlerde. İnşallah biz de bir gün gideriz, orada konser vlogu falan çekeriz, güzel olur.
Made it.
Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Genel yorum yapacak olsam arkadaşlar, şarkıyı ben beğendim. Güzel, kafa sallattıran bir şarkı olmuş. Şarkıda gördüğüm tek sıkıntı mix mastering. Sesler bana net gelmiyor arkadaşlar. Yani daha gelişmesini isterdim mix mastering'in. Biraz şarkıyı erteleselerdi keşke. Ama klip açısından falan filan güzel bir şarkı olmuş. Her geçen gün üstlerine katarak devam ediyorlar. Yolları açık olsun diyorum buradan da. Bu videonun da burada sonuna geldik kardeşlerim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bence gayet güzel bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz alt taraftan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Light skin isterler senden bir parça. Kıyaslama kendini benimle asla. Adım adım modaya, sen bir rahatla. Kaliteli mami mi casa zu casa.